Apple Vision Pro, Apple'ın yeni karma gerçeklik gözlüğüdür. Her göz için dört K çözünürlüklü iki ekrana, ultra güçlü bir işlemciye ve gelişmiş bir ses sistemine sahiptir. Vision Pro, kullanıcıların dijital dünyayı fiziksel dünya ile harmanlamasına olanak tanır. Bu, oyun oynamak, film izlemek, çalışmak veya sosyalleşmek için yeni ve sürükleyici deneyimler yaratabilir. Vision Pro'nun bazı öne çıkan özellikleri şunlardır. Ultra yüksek çözünürlüklü görüntüleme. Her göz için dört K çözünürlüklü görüntüleme, kullanıcılara ayrıntılı ve gerçekçi bir deneyim sunar. Gelişmiş bir ses sistemi, kullanıcıların çevreden gelen sesleri duymasını sağlar. Sezgisel kontrol, gözler, eller ve sesli komutlar aracılığıyla sezgisel kontrol sağlar. Gelişmiş güvenlik özellikleri, kullanıcı verilerinin korunmasına yardımcı olur. Vision Pro, iki Şubat iki bin yirmi dörtte piyasaya çıktı ve fiyatı biraz can yakıyor. Genel olarak Apple Vision Pro, giyilebilir teknolojide önemli bir sıçramayı temsil ediyor. Yüksek performanslı donanım, gelişmiş yazılım ve kullanıcıların dijital ve fiziksel dünyalarla etkileşimini dönüştürmeyi vaat eden yenilikçi bir tasarımın bir karışımını sunuyor. Sanal gerçeklik gözlüğü, kullanıcıların kendilerini özel olarak hazırlanmış bir sanal ortamda hissetmelerini sağlamak için başa takılarak kullanılan bir cihazdır. Kullanıcılar sanal gerçeklik gözlüğünü taktıkları anda mevcut ortamdan tamamen izole olurlar. Kafalarını nereye çevirirlerse çevirsinler, bambaşka bir ortamın içinde olduklarını görürler. Sanal gerçeklik gözlüğü, insanların fiziksel olarak bulunamayacakları ortamları sanki oradaymış gibi etkileşimli bir şekilde yaşayabilmesi ya da gerçek dünyada yapılması tehlikeli şeyleri deneyimleyebilmesi için harika fırsatlar sunar. Sanal gerçeklik teknolojisinin başta oyunlar ve eğlence sistemleri olmak üzere çok geniş bir kullanım alanı bulunur. Tıp öğrencileri için sanal ameliyat ya da askeri eğitimler için tatbikat gibi kullanım alanları dışında özellikle eğitim uygulamalarında öğrencilerin sanal bir dünya içinde etkileşimli olarak derslere katılması da eğitim kalitesini artırır. Müşteriler henüz başlamamış bir inşaat projesinde binanın bitmiş halinin içinde sanal olarak dolaşabilir.
Tarihi mekanlar ve müzeler dünyanın her yerinden sanki oradaymış gibi gezilebilir. Uçuş simülasyonlarında pilotların eğitimi sanal gerçeklikle sağlanabilir. Mühendislik ve tasarım alanlarında bir prototip yapmadan ürünün sanal ortamda denenmesi gibi konularda da sanal gerçeklik teknolojisi kullanılabilir. Spor müsabakalarını izlemek için fiziksel olarak alanda bulunmadan üç boyutlu seyir keyfi yaşanabilir. Endüstri dört sıfır ile gelişen yeni üretim teknikleri ve çalışma yöntemleri. Sanal gerçeklik teknolojisinin getirdiği olanaklar sayesinde üretici firmalara çok farklı fırsatlar da sunar. Üretim, montaj, bakım ve onarım gibi alanlarda çalışan elemanlar gerekli olan teknik eğitimleri sanal gerçeklik ortamında alabilir. Ayrıca eğitim gelişimleri de kolayca takip edilebilir. Son dönemde gittikçe popülerleşen Metaverse platformları da sanal gerçeklik gözlüğü kullanımıyla birlikte benzersiz deneyimler yaşanmasının yolunu açmıştır. Lütfen kanala abone olup bize destek olmayı unutmayın.